Merhaba arkadaşlar. Şimdi bakın burada ne yapacağız? Şu fonksiyonu şöyle f x kare bölü x artı bir bölü x şeklinde bir yazalım. Burayı da x üzeri dört bölü x kare eksi iki x kare bölü x kare artı bir bölü x kare şeklinde yazalım. Burayı bir düzenleyelim. Fx artı bir bölü x eşittir. Bakın bu da x kare eksi iki artı bir bölü x kare olsun. Şimdi şu ifadeyi üç yapalım. Bakın x artı bir bölü x eğer üç ise buradan kare aldığımızda bu x kare artı iki çarpı x çarpı bir bölü x artı bir bölü x kare eşittir dokuz. Peki bunu nasıl böyle yapabiliyoruz? Onu bir hatırlayalım. A artı B'nin karesi neye eşitti? Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi idi. Şimdi biz burayı düzenlediğimizde bunlar gitti. X kare artı bir bölü x kare eşittir. Artı iki buraya eksi iki olarak geçti. Bu da yediye eşit oldu. O zaman ben bu ifadede şu ikisinin yerine yedi yazarsam eksi iki sonuçta buraya üç demiştim. Eşittir beş oldu. Yani cevabımız Bursa oldu.